Peki üretkenliği nasıl etkiliyor endometriozis? Tabii ki kadınlar endometriozisin en sık görülen semptomu ağrı olduğu için ve özellikle şiddetli adet ağrıları ya da adet dışı ağrılardan dolayı işlerinden oluyorlar, işlerine gidemiyorlar, rapor almak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla ekonomik kayba uğruyorlar. Hem kendisi ekonomik kayba uğruyor hem de e, işveren ve toplum bir ekonomik kayba uğruyor. Dolayısıyla hem üremeyi hem üretkenliği olumsuz olarak etkileyen bir hastalık. Sosyal boyutu da e, tabii ki sürekli ağrı içinde yaşadığınızı düşünün. Sürekli ağrı içinde yaşayan bir kişinin sağlıklı bir şekilde sosyalleşme imkanı da yok. Bir topluluk içine katılmak istemiyor, bir akşam bir yere gitmek istemiyor. Ağrısı olduğu için arkadaşlarıyla beraber dışarı çıkamıyor, bir konsere gidemiyor. Bir sürü bir sürü böyle sekonder etkileri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hem üremeyi hem üretkenliği etkiliyor. Peki üremeyi ve üretkenliği etkileyen bu hastalığı biz nasıl tedavi etmeliyiz? İşte burada bir takım dengeler kurmak lazım. Herkesin tedavisi aynı değil. Endometriozis en çok tedavinin kişiselleştirilmesi gereken hastalıkların başında geliyor. Yani endometriozisle gelen bir kadına evet sen hemen ameliyat olmalısın ya da sen ameliyat olmamalısın, sen hemen tüp bebeğe gitmelisin tarzındaki yaklaşımların hiçbir tanesi doğru değil. Burada eğer üreme perspektifinden bakacak olursak kişiye en iyi gebelik şansını verecek olan tedaviyi seçmek lazım. Bazen bu tedavi tek bir tedavi olmayabilir. Kombine bir tedavi dizisi olabilir. Yani işte önce tüp bebek yapılıp yumurta toplanır, embriyo oluşturulur, arkasından gerekirse cerrahi yapılır, arkasından embriyolar nakledilir ya da kişi henüz gebelik istemiyordur, yumurtaları dondurulabilir. Pek çok e, boyutu var bunun. Pek çok boyutu olduğu için de bu konuda deneyimli bir kişi tarafından hastanın ele alınıp A'dan Z'ye en çok fayda görecek şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Yani bir yerden kazandığımızı başka bir yerden kaybediyorsak endometriozis hastası için o zaman o hastaya yararımız olmamış demektir.